Merhaba arkadaşlar, Elvan'ın Sihirli Dünyası'na hoş geldiniz. Yine farklı bir modelle karşınızdayım arkadaşlar. Modelimiz çok şık ve yapımı kolay arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle yakından da göstereyim sizlere. Modelime ip olarak angora tarzı bir ip kullandım arkadaşlar. Tığ numarası olarak da her zaman belirttiğim gibi hangi ipi alırsanız alın, ipin üzerinde yazan numarayı kullanın. Modellerinizi bu şekilde yapın arkadaşlar. Şimdi modelin yapılışına geçelim. Modelimizi zincir çekerek başlayalım arkadaşlar. Aldığımız ölçü kadar zincirimizi çekelim. Şimdi ben küçük bir model göstereceğim için zincirimi çok da uzun çekmiyorum. Şu kadar bir zincir çektim arkadaşlar. Benim için yeterli. Tığımı dolamadan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. zincire giriyorum arkadaşlar. Ve ilmeğimi çekip birleştiriyorum. Bakın şöyle küçük bir yuva oluştu. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Bakın 1, 2, 3, 4. zincire giriyorum arkadaşlar. Yine tığımızı dolamadan giriyoruz. Bakın bu şekilde. Yine 5 zincir, bakın 1, 2, 3, 4, 5. Yine sayalım. 1, 2, 3, 4. zincire girelim arkadaşlar. Ve birleştirelim. Yine tığımızı dolamadan yaptık bu işlemi. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. Sayalım. 1, 2, 3, 4. zincire girelim. Tığımızı dolamadan sık iğne yapar gibi birleştirelim. Bakın bu şekilde. Tekrar 5 zincir. Yine sayalım. 1, 2, 3, 4. 4. zincire girelim. Ve sık iğne yapar gibi birleştirelim arkadaşlar. Şimdi burada geriye dönelim. Burada 5 tane zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum arkadaşlar. Hemen bakın başlangıçtaki yuvamın içerisine giriyorum. Zincirin boşluğuna ilmeğimi uzatarak üçlü bir trabzan yapıyorum. Tekrar tığımı doladım. Aynı yere giriyorum. Yine ilmeğimi uzatarak üçlü bir trabzan yapıyorum. Bakın 2 tane trabzanım oldu.
Şimdi tığımı doladım. İki tane trabzanın hemen diğer tarafındaki yandaki boşluktan giriyorum. İlmeğimi alıyorum gevşek bir şekilde. Şöyle üzerinden. Yine üçlü bir trabzan yapıyorum bakın. Bu şekilde. Tığımı doladım. Arada zincir çekmiyorum. Hemen diğer yuvaya giriyorum. İki tane üçlü trabzan yapıyorum. Evet. İlmeğimi uzatarak yapıyorum arkadaşlar. Bakın iki tane oldu. Şimdi tekrar tığımı doluyorum. Üçüncü trabzanımı hemen bakın. Buradan trabzanın yan boşluğundan girerek şöyle uzatarak yine burada da üçlü bir trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde. Tığımı doluyorum. Bir sonraki yuvaya giriyorum. Bakın ilmeği uzatıyorum. Üçlü bir trabzan. Tekrar tığımı doluyorum. Aynı yuvaya giriyorum. İlmeğimi uzatarak yine iki tane trabzan yaptım. Şimdi tekrar tığımı doluyorum arkadaşlar. Üçüncü trabzanımızı bakın iki tane trabzanımız hemen diğer tarafın aradaki boşluktan girerek şöyle çekiyoruz. İlmeği uzatarak buraya da üçlü bir trabzan yapıyoruz. Tekrar tığımı doluyorum. Bir sonraki yuvaya giriyorum. Yine ilmeğimi uzatarak üçlü bir trabzan yapıyorum. Tekrar ikinciyi yapıyorum. Gördüğünüz gibi iki tane üçlü trabzan yaptım. İlmeğimi doladım arkadaşlar. Hemen bakın iki trabzanın yanındaki, yani şuradan girerek ipimizi çok gerdirmeden gevşek bir şekilde şöyle üçlü bir trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Tığımı doluyorum. Hemen bakın son yuvamıza giriyoruz. Yine ilmeğimizi uzatarak üçlü bir trabzan yapıyoruz. Tekrar ilmeğimi doluyorum. Uzatarak tekrar yine trabzan yapıyorum. Tığımı doladım. İpimizi gerdirmeden hemen trabzanın yanındaki boşluktan giriyorum. İlmeğimi uzatarak bakın şu şekilde üçlü bir trabzan yapıyorum. Hiç zincir çekmeden tığımı doladım. Hemen bakın yanındaki zincire şöyle tuttuğumuzda arkadaşlar tam köşesine gelecek şekilde zincire giriyorum. Ve buraya ilmeğimi uzatarak yine üçlü bir trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
6 tane zincir çektim arkadaşlar. Geriye dönüyorum. Hemen bakın iki tane modelin arasındaki boşluğa girip sık iğne yardımıyla zincirimi bağlıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir çekiyorum. Yine iki model arasındaki boşluğa girip zincirimi buraya sık iğne yapar gibi bağlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir, iki modelin arasındaki boşluğa giriyorum ve zincirimi bağlıyorum. Tekrar 5 zincir. Yine iki model arasındaki boşluğa giriyorum, bağlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Burada dönerken çekmiş olduğum zincirin boşluğuna giriyorum arkadaşlar. Ve yine sık iğne yardımıyla bağlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir çekiyorum. Bakın bu şekilde. Modelimiz böyle iki sıradan oluşuyor arkadaşlar. Bir zincirli sıramız var, bir trabzanlı sıramız. Bu şekilde. Şimdi bir sıra daha yapalım. Tığımı doluyorum. İlmeğimi uzatarak iki tane üçlü trabzan yapıyorum. İlmeği uzatarak yapmazsanız çok da şık durmaz arkadaşlar. Tığımı doluyorum. Üçüncü trabzanımı hemen iki trabzanın yanındaki bakın dönerken çekmiş olduğum zincirin tarafında boşluğa girerek ipimizi çok gerdirmeden gevşek bir şekilde yine üçlü bir trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi tığımı doladım. Bir sonraki yuvaya giriyorum. İlmeğimi uzatarak yine üçlü bir trabzan yapıyorum. Tekrar giriyorum ilmeğimi dolayarak yine aynı şekilde ilmeğimi uzatarak üçlü bir trabzan yapıyorum. Üçüncü trabzanım arkadaşlar ilmeğimi dolayarak hemen bakın iki modelin arasındaki boşluğa giriyorum trabzanın yanından şöyle hiç sıkmadan gevşek bir şekilde gerdirmeden üçlü bir trabzan yapıyorum. Tekrar doluyorum, bir sonraki yuvaya giriyorum. Yine ilmeğimi uzatarak iki tane üçlü trabzan yapıyorum bakın. Bu şekilde. Tekrar ilmeğimi doladım. Üçüncü trabzanımı hemen trabzanın yan boşluğundan girerek yine üçlü bir trabzan yapıyorum. Tığımı doluyorum. Bir sonraki yuvaya giriyorum. Yine iki tane üçlü trabzan yapıyorum.
Tığımı doladım. Hemen trabzanların yan boşluğundan giriyorum. Trabzanımı yapıyorum. Tekrar bir sonraki yuvaya giriyorum. Yine iki tane üçlü trabzan yapıyorum. İlmeğimizi uzatarak yapalım arkadaşlar. Üçüncü trabzanımı da iki model arasındaki boşluktan girerek bakın trabzanın yanından şöyle hiç sıkıştırmadan gevşek bir şekilde üçlü bir trabzan yapıyorum. Tığımı doladım arkadaşlar. Burada bakın şöyle diyeyim. Bir tane zinciri bırakıyorum. Hemen şöyle tutalım. Bakın şuradaki bir taneyi bırakıyorum. İkinci zincire giriyorum. Ve buraya da uzatarak tekrar yine üçlü bir trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane zincir çekip geriye döneceğiz arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Biraz önce söylediğim gibi yine iki sıradan oluşuyor. Birinci sıramız zincirli sıramız, yuva yapıyoruz. İkinci sıramızda da trabzan yapıp modelimizi kuruyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi sizlere diğer modelimin üzerinden yaka ve kol ayrımını göstereceğim. Burada arkadaşlar 3 tane zincir çektim. Hemen bakın şuraya tam zincirimin ortasına tığımı dolamadan geçiş yapıyorum. Gördüğünüz gibi. 2 tane zincir çekiyorum. Hemen bakın bir sonraki yuvaya giriyorum. 1, 2, 3, 4, 4 tane zincir çektim. Tığımı doladım. Aynı yuva içerisine 2 tane üçlü trabzan yapıyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Tığımı doladım. Üçüncü trabzanımı arkadaşlar hemen bakın iki tane trabzanın yanındaki boşluğa, şuradaki zincirle trabzan arasındaki boşluğa giriyorum. İpimi çok gerdirmeden gevşek bir şekilde üçlü bir trabzan yapıyorum. Tığımı doladım. Hemen bakın bir sonraki yuvaya giriyorum. Yine üçlü bir trabzan yapıyorum. Tekrar aynı yuvaya giriyorum. Yine üçlü bir trabzan yapıyorum. Şimdi tığımı doladım. İki trabzanla şuradaki modelin arasındaki boşluğa giriyorum. Yine ipimi gerdirmeden Üçlü bir trabzan yapıyorum. Tığımı doladım. Bir sonraki yuvaya giriyorum. Yine üçlü bir trabzan yapıyorum. İkinci trabzanımı yapıyorum. Üçüncü trabzana gelince arkadaşlar hemen trabzan ara boşluğuna giriyorum. Diğer modelle birlikte. Yine üçlü bir trabzan yapıyorum bakın. Tığımı doladım. Bir sonraki yuvaya giriyorum. Yine 3 tane, 2 tane üçlü trabzan yapıyorum. Tığımı doladım. Üçüncü trabzanım arkadaşlar bakın. 2 tane modelin arasındaki boşluğa giriyorum. Trabzanın yanından ipimi gerdirmeden şu şekilde üçlü bir trabzan yaptım. Yine bir sonraki yuvaya giriyorum. 2 tane üçlü trabzan yapıyorum. Tığımı doladım. Üçüncü trabzanımı hemen trabzanların yan boşluğundan girerek bakın bu şekilde bir sonraki yuvaya giriyorum. Yine aynı şekilde trabzan yapıyorum. Yine buraya iki tane trabzan yapıyorum. Üçüncüyü trabzanların yanındaki boşluktan girerek yapıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şöyle göstereceğim sizlere. Burası yakamız olacak arkadaşlar. Buradan da kol ayrımını yapacağız. Buradaki kol ayrımını arkadaşlar şöyle anlatmak istiyorum sizlere. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane modelimiz, yani şuradan sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kol ayrımı için şöyle 10 tane model yeterli olacaktır arkadaşlar. Daha büyük bedenler için bunu çoğaltabilirsiniz. Bu vermiş olduğum 38-40 beden için. Şimdi burada tığımı doladım arkadaşlar. Hemen bakın şuraya, buradaki sık iğneme giriyorum. Ve buraya bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Bu tarafa geçmiyorum arkadaşlar. Burası kol ayrımı için kalıyor. Şimdi burada 6 tane zincir çekiyorum. 6. Geriye dönüyorum. Hemen iki model arasındaki boşluğa giriyorum. Sık iğne yapar gibi zincirimi buraya bağlıyorum. Tekrar 5 zincir çekiyorum.
Yine aynı şekilde iki model arasındaki boşluğa giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar yine aynı şekilde iki model arasındaki boşluğa giriyorum. Bu şekilde yuvalar yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, bir sonraki araya giriyorum. Bağlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir sonraki araya giriyorum. Bağlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Yine bir sonraki araya giriyorum. Bağlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar bakın dönerken çekmiş olduğum zincirin boşluğuna giriyorum. Bağlıyorum. Burada 3 tane zincir çekiyorum. Geriye dönüyorum arkadaşlar. Şimdi burada tam bu zincirimi ortalıyorum. Birleştiriyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Şuradaki yuvama giriyorum. Birleştiriyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Hemen buraya 2 tane üçlü trabzan yapıyorum. Bakın. Şöyle göstereceğim sizlere. Yakamız böyle katlardan oluşacak arkadaşlar. 2 tane trabzanı yaptıktan sonra tekrar doluyorum. Bakın burada dönerken çekmiş olduğum zincirle trabzanın ara boşluğuna giriyorum. İpimi çok gerdirmeden gevşek bir şekilde 3. trabzanımı yapıyorum ve bağlıyorum. Tığımı doladım. Bir sonraki yuvaya giriyorum. Yine 2 tane üçüncü trabzanımı bakın hemen yandaki boşluktan girerek gevşek bir şekilde çok sıkıştırmadan yapıyorum. Tekrar bir sonraki yuvaya giriyorum. Tekrar bir sonraki yuvaya giriyorum. Aynı işlemi uyguluyorum arkadaşlar. 2 tane trabzan. Hemen yan boşluktan girerek bu şekilde üçüncü trabzanımı yapıyorum. Bir sonraki boşluğa giriyorum. Yine aynı işlemi uyguluyorum. Tığımı doluyorum. Üçüncüyü böyle aradan girerek yapıyorum arkadaşlar. Buraya giriyorum. Son yuva arkadaşlar. Yine üçlü bir trabzan yapıyorum. Tekrar ikinci trabzanımı, Üçüncü trabzanı buradaki trabzanın ara boşluğundan girerek yapıyorum arkadaşlar. İpimi çok gerdirmiyorum. Evet. Şimdi tığımı doladım arkadaşlar. Burada bir tane zinciri bırakıyorum. İkinci zincire giriyorum. Bakın. Ve buraya üçlü bir trabzan yapıyorum. Bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet. Yakamızı burada bu şekilde zikzak yaparak yaka oyuntumuzu yapıyoruz arkadaşlar. Oyuntu istediğimiz boyut olunca bu şekilde yapmayı bırakıp düz bir şekilde burada yaptığımız gibi devam edip modelimizi bitiriyoruz arkadaşlar. Bakın kol ayrımımızı bu şekilde, yakamızı bu şekilde yaparak modelimize devam edip bitiriyoruz. Zaman ayırıp videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna basıp abone olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Videolarıma yorum atmayı unutmayalım lütfen. Görüşleriniz benim için çok önemli. Desteğinizi esirgemezseniz çok sevinirim. Farklı videolarda farklı modellerle buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.